Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Erzurum'a gittim, dumanlı dağlar, dumanlı dağlar. Elleri koynunda bir gelin ağlar. O yanam anam, yüreğim yanar. Elleri koynunda bir gelin ağlar. O yanam anam, yüreğim yanar. Yüce dağ başından anam, çadır açarım. Yüce dağ başından anam, çadır açarım. Gayfe bulamazsam kenger içerim, kenger içerim.
Seni vermezlerse alır kaçarım. O yanam anam yüreğim yanar. Seni vermezlerse alır kaçarım. O yanam anam yüreğim yanar.
Sayın seyircilerimiz, Kemah'a bir akşam üzeri girdik. Erzincan'a girdim ne güzel bağlar. Erzurum'a gittim dumanlı dağlar. Eli koynunda bir gelin ağlar. Oy anam anam içerim yanar. Turan Engin'in gönülleri titreten yöreden okuduğu bu uzun havasıyla Kemah'ı sizlere görüntülemek istedik. Evet, Erzincan'ın güzel ilçesi, güneybatısında elli kilometre uzaklıktaki bu güzel ilçeden, Kemah'tan sizlere sevgiler ve saygılar sunuyoruz. Her zaman olduğu gibi ekranlarınızın başına hoş geldiniz diyoruz. Evet, şimdi Kemah'ı tekrar gezmeye ne dersiniz?
Efendim kolay gelsin.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sayın seyircilerimiz, Fırat'ın kolu Karasu üzerine kurulmuş olan Kemah'a tabiat bütün cömertliğini göstermiş. Munzur Dağları eteklerindeki o güzelim yaylalar ve dağlardan akan buz gibi soğuk sular. Şu anda Kemah'ın soğuk su mesire yerindeyiz. Oktay ailesine ait olan bu yere bütün dostları davet ediyorlar. Gelsinler, piknik yapsınlar ve günün yorgunluğunu burada gidersinler. Biz buraya piknik yapmaya gelmedik ama burada hedik yapıldığını duyduk. Gelin bakalım öğrenelim hedik neymiş. Efendim sizi şöyle alabilir miyiz? Evvela biz Kemahlı Hanım'ı tanıyalım.
Evet, adım Hüsnü Öztek. Kemah'tayım. Gördüğünüz gibi burgul yapıyoruz.
Hüsniye Hanım, hedik nedir?
Buğdadan, buğda, evet buğday.
Buğdaydan yapıyorsunuz.
Buğdayı getiriyoruz. Kurunlara döküyoruz. Taşı, toprağı tabi ayrı doluyor. Çuvallara doldurup getiriyoruz. Suyunu kazanda ısıtıyoruz.
Evet.
Sonradan içine döküyoruz.
Haşlıyorsunuz buğdayı.
Evet, haşlıyoruz. Tekrar kalburlarla çekiyoruz tenkelerle. Çuvalların üzerine, dastarların üstüne seriyoruz.
Seriyorsunuz. Kurumaya mı bırakıyorsunuz?
Kurumuya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra ayıklıyoruz. El değirmende üyütüyoruz.
Hep el değirmeni mi kullanırsınız?
Evet, başka değirmen de var ama tabii el değirmeni kullanıyoruz.
Annenizden de öyle gördünüz herhalde.
Onunla üyütüyoruz, eliyoruz, savuruyoruz. Çuvallara dolduruyoruz.
Ne gibi yemekler yapıyorsunuz bundan?
Pilav oluyor, dolmalara konuyor, içli köfte oluyor, çiğ köfte oluyor.
Bir de boş diye bir şey var herhalde.
Evet, boş doldururuz.
Evet.
Onu güzel pişirirsin pilav gibi bol yağlı. Boşun içini açarsın. Elini boş dediğimde koyunun kaburgası oluyor. Onu kasaplar çıkarır, kimse çıkaramaz.
Evet. Bu hediyeyi her sene yapar mısınız?
Evet, her sene yaparız.
Ve evde de yemeklerini afiyetle eşinizle çocuklarınızla yiyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Ben sağ olun, size sağ olun.
Sayın seyircilerimiz, şimdi sanatçımız Nurten İnnap bu yörenin güzel bir türküsünü sizler için söylüyor. Küstürdüm barışamam, ayrıldım kavuşamam.
Küstürdüm barışamam, ayrıldım kavuşamam. Küstürdüm barışamam, ayrıldım kavuşamam. Göz açtım seni gördüm, yar ile konuşamam. Dert bende, kare bende, dert bende, kare bende, eğlenmez yare bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışam perakende. Dert bende, kare bende, eğlenmez yare bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışam perakende. Ben garip, eşim garip, eşim yoldaşım garip. Ben garip, eşim garip, eşim yoldaşım garip. Öldüğüme gam yemem, mezarda taşım garip. Dert bende, kare bende, dert bende, kare bende, eğlenmez yare bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışam perakende. Dert bende, kare bende, eğlenmez yare bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışam perakende.
Tuz, ekmek, su gibi sofralarımızdan eksik etmediğimiz üç beyazdan biri sayın seyircilerimiz. Halkımız ne demiş? Azı karar, çoğu zarar. Çok dikkatli kullanmamız gereken damak tadımız tuz, çok önemli bir ürün. Evet, Kemahlılar tuzlarının çok ünlü olduğunu söylüyorlar. Şu anda Kemah Kömür Tuz Havzası'ndayız ve yanımda Erzincan Tuz İşletme Müdürü Mehmet Zeki Tosun Bey ile birlikteyiz. Efendim merhaba.
Merhaba efendim.
Efendim şimdi diyorlar ki Kemahlılar iki güzel çoban salatası yapın.
Evet. <laughs>
Birine normal tuz, birine de Kemah tuzu koyun. Kemah tuzuyla olan çoban salatasının tadına doyum olmaz diyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi efendim genelde doğru bölge halkı bu tuzu kullandığı için, tabii şekliyle de üretimi yapıldığı için genelde tabii ki sodyum klor oranı da yüksek. Vatandaş devamlı bunu tercih eder. Ee, bu bölgeden e, ikamet etmiş, hatta İstanbul'a veya Ankara'ya değişik yörelere giden insanlar genelde bu tuzu tercih eder. Hatta oralara kadar getirip kullanırlar. E, bu e, üretim, bu genelde bizim üretim şeklimiz kaynak dediğimiz e, tuz üretim şeklidir.
Efendim tuzu nasıl elde ediyorsunuz? Ee...
Kaynaklar genelde şu gördüğünüz dağın arkası, arkası, arkası veyahut içinde mağaraların içinde komple tuz.
Evet. Mağaradan çıkıyor değil mi efendim?
Yani kaya tuzudur. Fakat yer altındaki hareketli sular, tatlı sular bu yataktan geçince sodyum klor oranını bünyesine eriterek alarak böyle bir noktadan şu tünelden çıkıyor, gördüğünüz tünelden. E çıkınca biz tabii bu tuzlu suyu e, büyük biriktirme havuzlarında biriktiriyoruz. E,
Ne kadar e, ürün alıyorsunuz senede efendim?
senede hava şartlarına bağlı olarak e, iki bin beş yüz, e, üç bin. E, son zamanlarda bazı tesislerimizi genişlettik her ne kadar. Bu sene biraz hava şartları da iyi gitmedi.
Her sene herhalde zannediyorum e, bir göl daha ilave ediyorsunuz.
<laughs> Her sene ilave göller yapıyoruz. İlave göller yapıyoruz. Daha iyi, daha verim yükseltmek ve tuzu daha kaliteli üretmek için bir şeyler yapıyoruz. Bu tabii.
Efendim e, biz her sene daha verimli olması e, temennisiyle teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Sayın seyircilerimiz, isterseniz Koçkar Yaylası'na gitmeden sanatçımız Turan Engin'i hep birlikte dinleyelim. Menzil almak istersen gönül sabreyle sabreyle. Dostu bulmak istersen gönül sabreyle sabreyle.
Menzil almak ister isen, gönül sabreyle sabreyle. Menzil almak ister isen, gönül sabreyle sabreyle. Dostu bulmak ister isen, gönül sabreyle sabreyle. Efendim, dostu bulmak ister isen, gönül sabreyle sabreyle. Gönül sabreyle sabreyle. Efendim. Sabredenler menzil alır, sabretmeyen yolda kalır. Sabredenler menzil alır, sabretmeyen yolda kalır. Sabreden maksudun bulur, gönül sabreyle sabreyle. Efendim. Sabreden maksudun bulur, gönül sabreyle sabreyle. Gönül sabreyle sabreyle. Efendim.
Bu aşıklık bir mihnettir, Hak'tan bize hidayettir. Bu aşıklık bir mihnettir, Hak'tan bize hidayettir. Sabrın sonu selamettir. Gönül sabreyle sabreyle efendim. Sabrın sonu selamettir. Gönül sabreyle sabreyle, gönül sabreyle sabreyle efendim.
Sayın seyircilerimiz, Yörelerimiz Türkülerimiz ekibi olarak iki saat bir yolculuktan sonra üç bin metre yukarıda Munzur Dağı'nın eteklerindeki Koçkar Yaylası'na geldik. Etrafımızda koyunlar, kuzular var ve Koçkar köylüleri günlük yaşamlarını, yayla yaşamlarını sürdürüyorlar.
Erzincan ve yöresi deyince aklımıza ilk gelen tabii ki tulum peyniri oluyor. Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz? Hoş bulduk.
Adım Nabi.
Nabi Bey, anlatır mısınız bize bu lezzetli tulum peyniri nasıl yapıyorsunuz?
Bu lezzetli tulum peynirini anlatayım sizlere. Sütler sağıldıktan sonra süzgeç dediğimiz bezlerde süzülür. Bilahare kazanlarımızda kaynatılır. Kaynatıldıktan sonra belli müddet soğumaya bırakılır.
Evet.
Bu soğuduktan sonra mayası atılır.
Yani bir nevi dinlendirme oluyor değil mi?
Dinlendirme, bir nevi sütü dinlendirme oluyor. Ee, akabinde mayası atılır.
Evet.
Tuttuğu zaman süzgeç dediğimiz yine bez torbalarımız var. Onlara koyarız. Bu torbada belli bir müddet süzülsün diye bırakırız.
O müddette kadar zaman.
Ya, zaman e, üç dört saat tabii tabii yani bakılır.
Yani siz kendinize göre mi ayarlıyorsunuz? Evet.
Olmuşsa peynir tor- torbanın içinde e, olmuş demektir. Yani süresi o kadardır onun. E, bu müddet bittikten sonra e, o süzgeçlerden bu peynirler çıkarılır. Bilahare bez torbalara koyulur. Bez torbada iki üç gün bekletilir. Bu da suyunun çıkması için. Suyunu çıktıktan sonra bu keçi derisi dediğimiz tulum peyniri, yani tulum e, olan deri
Peki keçi derisinin bir özelliği var mı yani?
var. Keçi derisinin özelliği esnek olması ve e, derisinin delikli, gözenekli olması. Bu da peynirin suyunun çıkmasını ve peynirin bozulmamasını sağlıyor. E, özellikle onun için tercih ediliyor. Ve bunlar e, tuluma basıldıktan sonra tulum peyniri olmuş demektir. Yemeğe hazırdır yani.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Sizler sağ olun.
Erzincan'ın yeri düzdür.
Yaşa!
Geceler bana gündüzdür. O gündüzdür.
Yatıyor.
Sılada yarim yalnızdır. Aman doktor insaf eyle. Ölür müyüm doğru söyle.
Sayın seyircilerimiz, Kemah'ta sanatçılarımızla birlikteyiz. Erzurum'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan konuk sanatçılarımız var.
Evet, Erzurum'un bağlama sanatçısı Ergin Değirmenci ve Ankara Radyosu'nun meyve kaval sanatçısı Turgay Ataman ve İstanbullu sanatçılarımız ki onlar bu yörenin yetiştirdiği sanatçılar, birlikte tanıyalım. Evet, Erzincan'ın
Erzincan'ın Ekirek köyünden Turan Engin, şimdiki adı Sütpınar olmuş.
o zaman hoş geldiniz memleketinize.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk efendim.
Evet, Kemah'ın
Hakbilir köyünden Nurten İnnap.
Nurten Hanım hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Şimdi e, Turan Bey, zannediyorum e, Nurten Hanım da uzun zamandır Kemah'a gelmemiş değil mi?
Evet.
Siz ama köyünüze geliyorsunuz, yörenizi ziyaret ediyorsunuz.
İki sene evvel bir çekim için gelmiştim. O arada köyümü de ziyaret ettim. Ee, Çağlayan'da bir çekimimiz vardı. O maksattan gelmiştim.
Hiç olmazsa senede ya iki senede bir geliyorsunuz.
Ya, tabii iki yüz senede bir geliyoruz efendim.
Evet Nurten Hanım, siz uzun zamandır gelmiyorsunuz.
Ben bir hayli uzun zamandır, aşağı yukarı dört beş sene önce Erzincan'a geldim. Ee, bir hayli turnelerimiz, konserlerimiz oldu. <clears throat> Fakat Kemah'a hiç gitmedim.
Kemah'a kısmet olmadı diyorsunuz.
Özellikle de amca çocuklarımı ilk defa yeni gördüm.
Evet, buldunuz değil mi amca çocuklarınızı?
Yeni buldum akrabalarımı ve çok mutluyum.
Peki hangi duygular içindesiniz? Hislerinizi söyler misiniz lütfen?
Çok mutluyum, çok mutluyum. İnsanlar biraz ya, seneler geçtikçe, yaşlandıkça akrabalarına daha çok düşüyor demek ki.
Evet.
Ben çok mutluyum. Gözlerim yaşardı, onları tanıdım.
İnşallah mutluluğunuz böyle devam etsin.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Şimdi e, Sayın Turan Engin de e, Elif'le birlikte geldi değil mi?
Evet, Elif'ten, kızımdan geldim.
Evet.
Efendim, isterseniz bu mutluluğu, bu sevinci, bu yörenin güzel bir türküsüyle sayın seyircilerinizle paylaşalım. Ne dersiniz?
Çok memnun oluruz tabii.
O zaman ne diyelim? Erzincan'dan, Kemah'tan yar
Erzincan'dan, Kemah'tan.
Yar gelir oynamaktan.
gelir, kollarımda can.
Kolumda can kalmadı tef çalıp oynamaktan.
Sayın seyircilerimiz, sizlere bu programda Erzincan'ın güzel ilçesi Kemah'tan seslendik. Bir başka programda, bir başka yörede tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoşça kalın. Erzincan'dan Kemah'tan yar gelir oynamaktan.